Ah ulan Zehra. Elin adamın evine girecek kadar unuttun mu beni? Ben seni unutmadım kız. Ben unutmadım.
Eylül geldi.
Ay geldi ünlü kişilik.
Zehra Hanım, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Zehra abla.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben davet ettim kızım.
İyi yapmışsın baba. Merhaba Songül ben.
Sedef.
Kısır yaptım size. Hani kalabalık oluruz belki diye. Buyurun.
Ne zahmet ettin ablacığım.
İşte.
Ay bayılırım.
E, alayım ben paltonuzu.
Ne zaman gelecek Eylül?
Ay gelmez o canısı. Ünlü oldu ya partilerine tenezzül etmez artık.
Meral abartma istersen.
Buyurun geçin siz.
Tamam geç bakalım.
Buyurun.
Evet. Geç, geç bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Evet.
Ee, ben sizin tam olarak ne istediğinizi anlamadım beyefendi.
İşte bu anlattıklarımı haber yap istiyorum. Gazeteci değil misin sen? Magazin kısmına mı gitmem lazım yoksa? Bak kardeşim, reşit olmayan bir kız ebeveynlerinden müsaade alınmaksızın reklam malzemesi haline getirilmiş diyorum.
Ya ben bunda pek bir haber değeri göremedim ama.
Aa, ama bu kızın arkasında çok büyük bir aile dramı var. Anası evde eteğindeki çocuk, karnında bir bebek taş yesin, kızı reklam panolarında boy göstersin. Kim bilir kaç para alıyor reklamlardan da ailesine zırnık koklatmıyor. Çocuklar aç, aç.
İşte bak bunun bir haber değeri var.
Ha? Demedim mi ben sana? Yaz işte bunları güzel kardeşim yaz. Kamunun selameti için yaz. Yaz ki o Eylül Hanım'ın gerçek yüzünü herkes bilsin, tanısın. Hı.
Alsanıza.
Songül, içecekler bitmiş. Ben bakkala gidip de biraz içecek alayım.
Ben de geleyim seninle Sadullah amca.
Olur mu oğlum? Sen otur eğlenmene bak. Bakkal şurası zaten.
Hayır ben de geleyim ya. Ee, tek başınıza taşımayın.
İyi hadi bak.
Kız konuşsana biraz. Ay bu da bana hiç çekmemiş. Ben böyle ortamlara girince böyle ortam gülü oluyorum. <laughs> Yalan mı kız?
Anne.
Ne anne konuş. Gel.
Aşkım, bu danteller ne güzelmiş. Senin çeyizinden mi?
Saçmalama Güney, annemin çeyizinden onlar.
Aha. Biz evlenince de serecek misin böyle her yere?
Ya dalga geçmesene. Her şeyi evliliğe getirme.
Dalga geçmiyorum kızım, ciddiyim ben ya. Yani ciddiyim derken sizinle ciddi düşünüyorum biliyorsunuz Songül Hanım.
Güney. Eylül, nerede kaldın? Seni bekliyorduk.
Ya her şey çok ani oldu. Kusura bakmayın geç kaldım.
Duydum manken olmuşsun.
Ya aslında tam öyle değil ama.
Geç hadi içeride anlat. Ya ne yapıyorsun ya?
Eylül.
Şöyle.
Ne yapıyorsun ya? Çık evimizden.
Geç.
Cemil ne yapıyorsun sen burada?
Ne oluyor ya?
Allah kahretmesin seni. Ne işin var senin burada?
Kim bu?
Ya Zehra ablanın eski eşi.
Bak hala duruyor, çek git buradan. Ara şu polisi. Ara alsın götürsün bunu. Polisin numarası kaçtı?
yüz elli beş, yüz elli beş.
Kapat o telefonu. Kimse polisi aramayacak. Geç şöyle.
Cemre çok korkuyorum.
Kader tamam, sakin olmaya çalışın. Sakin olun ne olur.
Kader korkma.
Cemil ne yapıyorsun sen?
Cemil, gözünü seveyim indir o silahı. Çocuklar korkuyor, yapma. Yapma.
Baba ne olur yapma, baba bırak.
Sus kız! Anan elin adamlarıyla fingirdeşiyor. Bak onların evine de geliyor. Ona da yapma diyor mu?
Yok öyle bir şey. Delirdin mi sen? Saçmalıyorsun. Gel biz dışarıda konuşalım ne olursun. Lütfen.
Bırak!
Güney.
Sakin ol. Bugün bu evden kimse sağ çıkmayacak.